Veri. Geleceği gösterdiğini sanırız ama çoğu zaman yalnızca geçmişin yankısını taşır. Algoritmalar verilerle çalışır. Karar verirken geçmiş kayıtları, istatistikleri ve eğilimleri analiz ederler. Ama geçmiş masum değildir. Kimler dışlandıysa, kimler görmezden gelindiyse veriler de onların sessizliğini taşır. Minority Report filminde Pre-Crime sistemi gelecekteki suçları tahmin eder. İnsanların geçmiş davranışlarını inceler, kalıplar oluşturur. Sonuç, masum biri sistemin modeline uymuyorsa suçlu ilan edilebilir. Çünkü algoritma ihtimalleri kesinliğe dönüştürür. Makine geçmişten öğrenir ama geçmişin karanlık izlerini de beraberinde taşır. Bu yüzden bazıları sisteme hep risk olarak görünür. Makine geçmişin hayaletlerini mi kopyalıyor acaba? Veri bir tarihin aynasıdır. Geçmiş temizlenmeden algoritmaya aktarıldığında makine o hatayı yalnızca tekrar eder. Hatalar sistemleşir. Peki sizce geçmişin gölgesinde düzgün bir algoritma mümkün mü?